Tam burada aslında şeyi soracağım abi. Diğer taraftan da bilgisayar mühendisi veya da yazılım mühendisi dışındaki adayları düşünüyorum ben bir taraftan da. Ama bu arkadaşlar zaten yazılım alanındaki kariyer değişikliğine bir şekilde karar vermişler. Ve yazılımcı olacağım noktasında yola çıkmışlar. Şimdi burada aslında önlerinde birkaç tane seçenek var. İşte YouTube'u kullanabilirler, Udemy'yi kullanabilirler. Ondan sonra Udemy ve benzeri diyeyim aslına bakarsan orada. Diğer taraftan işte bootcamp'ler var. Bunları böyle birbirleriyle kıyasladığın zaman hangi yolun ne artısı var, ne eksisi var? Bunları da böyle bir özetleyebilirsen aslında tam burada yeri gelmişken hemen şey yapayım dedim.
Bence şöyle, bir insan teorik olarak YouTube'dan, Udemy'den de gayet öğrenmesi gereken her şeyi öğrenip bir yazılımcı olabilir. Verilen bilgilerin çoğu hakikaten her yerde var. Ama işin en zor kısmı altı ay odaklanıp yoğun bir şekilde çalışmak. Bu hiç kolay bir şey değil yani. Bu kendi kendine insan disiplin etmesi açısından hiç kolay bir şey değil. Bunu çoğu insan yapamıyor. Ben yapabileni görmedim doğrusu. Yani bunu ancak şeyde yapılıyor. Yani otuz yaşında, otuz beş yaşında kariyerin zaten çok iyi ilerlemiş, öz disiplini oluşmuş ve neyi ne yapacağını çok rahat oturup karar verebiliyor ve sonra bir iki sene o plana göre kendi kendine kimse onu zorlamadan hareket edebilen insanlar da ben gördüm sadece. Onun dışında bir yirmilerindeki ben hiç kimse görmedim. Kendi başına oturup da ben yazılımcılığı öğreneceğim deyip altı ay kapanıp hiçbir programın içine girmeden kendi kendine öğrenen hiç görmedim ben hayatımda. Çoğu durumda bir yerden başlanıyor. Part-time yapılayım deniyor. Sonra işte tam ilerlenmiyor. Bir yer tıkanıyor. İnsan morali bozuyor. Sonra başka bir şeye başlanıyor vesaire vesaire. Böyle bir dolambaçın içine giriyor insanlar ve çıkamıyorlar genelde oradan. Dolayısıyla bence çoğu insan için hani bilgiler YouTube'da var zaten. YouTube'dan öğren demek efektif olarak başarılı olma ihtimali yüzde bir olan bir şeyi insanlara itmek bence. Bunu eğer birisi söylemiyorsa, şurada benim işte planım var. Bu planda YouTube'da gidersin öğrenirsin. Bak bunu yapanların yüzde doksanı başarılı oldu diyebilen birisi bunu söylemiyorsa ben çok da inanmıyorum doğrusu bunun yapılabilecek bir şey oldu. Dolayısıyla bence yanlış bir tavsiye bu çoğu insan için. Diğer bir konuda şey, bunu altı ay sürdürmenin yanında insanın aslında çoğu farklı alandan geldiğinde yazılım sektörü, yazılım işine dair de böyle bir yeniden bir şekillenmesi gerekiyor. O literatüre girmesi gerekiyor. O insanlar neler konuşuyor, neler düşünüyor, bunları anlaması gerekiyor. Bunu bir birey olarak yapmak çok zor. Kendini ona göre bir şekillendirmek. Yani Türkiye'de yaşayıp ben işte Fransızca öğreneceğim deyip kendi başına Fransızca öğrenmeye çalışmak gibi bir şey. Yani o ortama girip oradan böyle hani bütün vücudunla bilgileri alman, hissetmen gerekiyor. Bootcamp'ler gibi programlar böyle yani grup bazlı programlar. Burada insanlar aslında yazılımcı olmaya çalışan yirmi, otuz, kırk, elli kişinin içine koyuyor. Ve herkesin de düşündüğü şey işte şu projeyi iyi yaptım, yapamadım. Şurada şurada takıldım. İşte işe girmeye çalışıyorum. Acaba mülakatta ne soracaklar? Ya işte şöyle bir adamın bir videosunu gördüm. Çok enteresan geldi bana. Vesaire deyip bunlar böyle bir aslında bir grup bilinci oluşuyor orada ve herkes birbirini beslemeye başlıyor. Bunları tek başına yapmak çok zor. Yani bu hakikaten yani Türkiye'de Fransızca öğrenmek gibi bir şey. Yani Fransa'ya gidip öğrendiğin anda belki Türkiye'dekinden daha kaliteli Fransızca duymuyorsun okuduğun kitapta, dinlediğin şeyde ama pek çok alanda devamlı sana böyle bilgi gelmeye başlıyor o grubun parçası olduğun için. Ve o grup seni bir şekillendiriyor. Yeni kimliğini değiştiriyor. Sen böyle hani yazılımcı olabilecek birisi olduğunu hissetmeye başlıyorsun. Ve bir başka konu da şey, kendi seviyeni görmeye başlıyorsun. Neyi yapıp ne yapmadığını görmeye başlıyorsun. Kendi kendine kodladığında bunu yapması çok zor. Yeteri kadar ilerledim mi? Programı bir ayda bitiririm diyordum. Üç ay sürdü. Ben aptal mıyım acaba? Sorusu oluyor insanlarda. Ya da ben neyi bilmiyorum acaba?
Ya da işte YouTube'da yarım saatte web sitesi yap falan diye video oluyor. Adam diyor ki iki hafta harcadım olmadı. Oysa böyle bir şey yok yani. Oysa o yeni öğrenen üç kişiyle yan yana otursa yapsa hepsinin iki hafta sürdüğünü görse ha tamam diyecek yani. Bu iş böyle sürüyormuş. Biraz daha uğraşsak bir dahakine daha kısa sürecek vesaire diye böyle kendisini iyi olduğu, zayıf olduğu, işte çok çalıştı, az çalıştığı yerlere böyle göre göre parça parça disipline ede de şekillendirmiş oluyor. Bizim yani çoğu programda en büyük kısım bu oluyor. Yani Türkiye'de üniversitelerde bile çoğu ortamda insanlar akademik olarak çok zorlanmıyorlar. Ama böyle bir motive bir grubun içinde, elli kişinin içinde birlikte bir şey yapmaya çalıştığında o insana böyle çok ciddi bir resetliyor. Diyor ki tamam ben yani emin değildim. Ben şu seviyedeymişim. Şu konuda iyiyim, bu konuda kötüyüm. Şimdi şunu ittireyim, ha, iyileştim. Ama bu insanlar da şunu iyi yaptı. Onlar nasıl yaptı? Bunu şöyle yapmışlar. Şu insanlar böyle oldu. Ben de belki şunu yaparsam öyle olabilir. Vesaire. İnsan böyle bir çok ciddi bir psikolojik, sosyal bir kendini yeniden şekillendirme, kimlik oluşturma süreci, inşa sürecine giriyor. Bu grupla birlikte böyle bir üç aylık, altı aylık sürecin içinde. Bunu kendi başına, bilgisayar başına öğrenmekle yapmak çok zor bir şey. O açıdan hani bootcamp'lerin böyle çok çok ciddi farklı bir avantajı var. Bu grup bazlı eğitimlerin, yoğun eğitimlerin böyle avantajı var. Ki zaten yani bootcamp'lerin çıkması da böyle bir şey oluyor. Bu kısmen iş piyasasında çok ciddi ihtiyaç oldu. Kısmen de aslında materyallerin çok erişilebilir olduğu, öğrenilebilir olduğu ve insana bilgisayar deneyerek bazı şeyleri direkt görebildiği bir şey olduğu ortaya çıktı ve böyle üç ayda altı ay yoğun olarak öğrenildiğinde kariyer anlamında çok çok ileri çıkı- çıkılabildiği görüldü buralarda. Onun sayesinde bootcamp modeli yazılımla birlikte başladı. Şimdi hani yavaş yavaş işte data analytics vesaire başka alanlara da böyle genişliyor da hani yazılımın içinde böyle grup bazlı bootcamp işi tutturan böyle bir yapı var. Hani şey yok yani, inşaat mühendisini de YouTube'dan öğrenebilirsin. Kitaplarını okuyarak öğrenebilirsin. Ama kimse hani gel bootcamp'ini bitir yap diyemiyor. Çünkü olmuyor yani o iş. O tutmuyor. Hani görmeye tutmuyor orada. Ama yazılımda bunun olabildiği bir durum var.
Evet, yani bu anlattıkların gerçekten şeyle yani gözümde direkt böyle bizim Patika Plus'ta gelen adayların neden geldiklerini bize anlattıklarında hikayeyle gerçekten çok örtüşüyor. Yani çok önemli bir kısım arkadaş. Bahsettiğim mesela ben hangi seviyede olduğumu bilmiyorum noktasını ben çok duymuştum. Ciddi bir zamanını tutorial hell'in içerisine düşerek aslında şey yapmış, harcamış. Hani bir yığın gerçekten şey farklı kaynaktan bilgi ediniyor. Ama tam olarak hangi seviyedeyim ve her şey benim için bunlar yapmam gereken on tane checkpoint var geçmem gereken. Onundan da geçti mi söyleyemiyor adaylar genellikle. Yani orada bir eksiklik oluyordu. Bunu gerçekten çok hani karşılaştığımız bir noktaydı. Çoğu zaman yazılım öğrenme yolculuğunda saçma sapan bir hata yüzünden bir gününü harcayabiliyor adam. Yani düşünsene kendi başına öğreniyorsun, bir odadasın ve bununla bir ayda üç kere karşılaştıysan yani o kadar demotive edici bir şey ki danışabileceği kimse yok etrafında. Etraftaki o çevre de gerçekten yazılıma odaklı değilse, danışabileceği bir iki arkadaşı yoksa olay gerçekten daha da zor hale gelebiliyor.
Yani şimdi yazılımcı olmak çalışan özellikle Türkiye'de bizim de öğrenci kitlesinde de gördüm. İnsanların yani hayatlarının oldukları nokta aslında zor bir nokta. Yani yirmilerinde genelde insanlar ya da işte otuzlarında ve hani kimse şey olmuyor. Ya ben şu ana kadar yaptığım şeyde çok memnundum, kariyerimi değiştireyim demiyor. Böyle bir rahatsız olduğu bir durum içinde zaten. Her şeyi sorguladığı bir durum içinde ve hani özellikle biraz daha gençsen daha da zaten hani bunu daha hani özgüven oluşturuyorsun. Hayat kimim ben vesaire onu Tutuyorsun. Tam bu sürede yazılımcı olma konusunu merak ediyorsun mesela. Şimdi yani burada birisine git kendi başına öğren. Kendi başına hiç bilmediğin bir sektörün, bir kariyerin içinde nereye oturacağını çöz falan demek böyle şey gibi yani. Abi ben utangaçım diyen birisine tamam o zaman git sahnede şarkı söyle demek gibi bir şey. Ya zaten o insanın adım adım kurması gerekiyor. Ona onu yapamayacak değil. Gayet yapabilir. Ama onu adım adım kurulması gerekiyor ve yani bunu böyle bir destekleyici bir grubun parçası olarak biraz daha böyle hani sorumluluğu direkt ona vermeden, yani biraz sorumluluğu üstüne alan başka birisinin böyle biraz kontrol ettiği ve devamlı böyle hataları görmeye çalıştığı bir şey olması gerekiyor. Yani o insan hem kendi öğrenme sürecini yönetip hem de öğrenmesi çok zor. Yani onu hakikaten track record'ı, hani bunu önceden yapmış olduğuna güvenebileceği birisine bıraktığı anda insan daha rahat öğrenmeye başlıyor. Her öğrendikten sonra acaba ben doğru şeyi mi öğrendim diye sorguladığı zaman zaten yani belki öğrenme hızı dörtte birine iniyor yani. Zaten o yüzden tutorial hell'e giriyor insanlar ya da işte bir sürü Java öğreniyor, JavaScript öğreniyor, nokta net öğreniyor, oyun yapıyor, mobil app yapıyor, yapmaya çalışıyor ama hiçbirisi tam olmuyor. Neyi öğreneceğimi karar verip hem de doğru şeyi mi öğreniyorum, onun hepsini çözmek çok zor bir şey. Psikolojik olarak da kendi yerini bulmaya çalıştığın, değişik şeyler sorguladığın bir an.